Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Bugün sizlerle Anna Skywars oynayacağız. Kalem op'u. İnşallah videoyu çıkartırız. Molodom herhalde. Herhalde Molodom şey almış. Elmas kılıç. Neyse. Lan kim attı lan bunu oku? Oo, sen mi sen mi sen mi? Şimdi gitmem riskli olur. Gitmeyeyim o yüzden. Eğer adama gidersem arkadaki ok atar veya oradan giderse ok atar. Yani her türlü ölüm riskim var şu anda. Adam geliyor. Ya hack ya. Adam ya. Arkadaşlar bakın, gördünüz işte ya. Adam hack. Ya hackleri ben var ya. Ya yeter ama ya. Tüm hackler bana mı çıkmak zorunda? Neyse. Bir el daha deneyelim. Bir kişi oyundan ayrıldı. Tekrar 10 saniye bekleyeceğiz. Neyse. Arkadaşlar daha deminki gördüğünüz gibi hackler yüzünden hiçbir video çıkmıyor. Hiçbir. Ya yeter ya. Niye kullanıyorsunuz? Sanki bir şey oluyor kullanınca ha. Ya yeter ama ya. Tüm hackler de benim mi bulur ya? Neyse. Tekrar deneyelim şansımızı. O adam çıkmamız güzel güzel güzel. O. Aa bir dakika. Orada adam yok. Oraya gideceğiz. Oradaki adam da bizi düşürür vurup. Su koyalım. En iyi çare o su.
Heh. Şöyle koyalım. Önce biraz bekleyelim, yayılsın. Arkadaşlar bazı ses hatası olabilir. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Bazı kelimeleri tekrar ediyorum. Videoda ses çıkıyor mu çıkmıyor mu? O yüzden hata olursa özür dilerim. Neyse. O zaman gidelim. Biz niye o taraftan gidiyoruz ya? Heh. Bismillah. Az kala düşüyorduk ha. İyi oldu, kurtulduk. Tamam. Evet evet evet. Da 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 vur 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 vur. Yes be. Kesik. Evet. GG. GG GG G G G. Of. Dur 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 dur. TNT'leri alalım. 6 TNT. İyi. Şimdi gidelim. Adama suyu koyup gidelim. TNT yiyelim. Güzel fikir. Uygulayalım. 11 tane suyum oldu. Çok güzel. O tarafa doğru değil. Heh. Hadi bismillah. Eyvallah. <gasps> Of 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 of. Of. Son anda kurtulduk ya. Of be. Eyvallah, teşekkürler. Tamam. At at. Nereye kadar atacağım? Hadi. Şimdi şuraya kılıcı atalım. Ha, TNT.
Evet arkadaşlar. Güzel gidiyor. Evet, bir tane daha TNT atalım. Ne? Ha. Attık. Kurtulamaz. Ve kazandık. Kazandık. Oh be. Video yine çıktı. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Videoya yorum atmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.